Erkekler çok müdahil yapıya sahip değillerdir. O yüzden sana böyle olmasını istediğin şekle sokmak için her tür ilişki biçiminde müdahil misindir diye sorsam yersiz mi olur yoksa?
Erkekler mi?
Sanki erkekler çok müdahil değil de onlar böyle akışta kendini bırakabiliyormuş gibi geliyor bana çünkü.
E, kadınlar çünkü erkekleri şey görüyorlar ya, eksik görüyorlar her zaman.
Değiller mi?
E, öyleler, öyleyiz.
Teşekkürler. Ama kötü bir şey değil bu.
Yani eksik, yani sürekli böyle düzeltilmeye muhtaç varlıklar olarak bizi gördüğünüz için ve maalesef de haklı olduğunuz için tabii sağdan soldan şey yapmak zorunda kalıyorsunuz, editlemek zorunda kalıyorsunuz bizi devamlı.
Evet.
O da sizi dışarıdan bakınca sanki çok müdahil varlıklarmışsınız gibi gösteriyor. Yani aslında biz bir şey yapıyoruz buna, yol açıyoruz.
Erkekler... Evet, siz yol açıyorsunuz. Çünkü bence erkekler eksik değil.
Evet.
Yani gerçekten güçlerinin, zekalarının farkına varsalar, gücü ve zekası olanlar e, ve birazcık kendi adına, kendi hayatı adına direksiyonu eline alsa e, bence şahane şeyler olacak da acaba anneler yüzünden mi biraz böyle oluyor?
Evet.
Erkek, evet.
Annelerin erkek yetiştirme tarzından dolayı. Biraz o da var. Bir de gücü ve zekayı yanlış yerde aramak da var.
Biraz o da var. Evet.
Yani güçlü erkek, kadınlar güçlü erkek sever diye bir söz vardır ya mesela. Onun ne gücü olduğunu yanlış anlıyorlar erkekler bazen. Sanki o güç para olmak zorundaymış, işte mertebe olmak zorundaymış, statü olmak zorundaymış gibi ama hayır değil yani aslında özgüvenli ve şey yapabilen, yani buradayım diyen ve soğukkanlılıkla durumları şey yapabilen, idare edebilen hem kendisi için hem de sevdiği için erkekler bence küçük ve basit bir işte yapıyor olsalar güçlü insanlardır yani.
Değil. Evet. Ben buradayım. Evet, işte güç bence de kendini ortaya koyma, ifade etme şeklinde oluyor. Kadınlar güçlü erkekleri o yüzden seviyor ama erkekler güçlü kadınları pek sevmiyor.
Korkuyoruz çünkü.
Neden?
İşimize gelmiyor. Özgü
Başta pek bir seviyorsunuz, sonra mı korku çıkıyor ortaya?
Yani tabii karizmatik kadınlardan hoşlanıyoruz başta fakat sonra bizim özgüvenimizi tehdit etmeye başladığınız için özgüveni tehdit altında hisseden bir erkek kadar da sevimsiz bir yaratık doğada yoktur bence.
Doğru söylüyorsun, hiç böyle bakmamıştım.
Ee, değil mi? Yani özgüveni kırılgandır erkeklerin çünkü. Hele bizim coğrafyamızda erkek özgüveni çok kırılgan bir şey. Ve öyle bir tehdit algısı gibi hissettiğimiz zaman güçlü kadınları hemen böyle şey yapıyoruz. Böyle değişik ve sevimsiz yaratıklara dönüşüyoruz ki e, sizin de sanki başka işiniz gücünüz yokmuş gibi bir taraftan da bizim özgüvenimizi yönetmek zorunda kalıyorsunuz.
Evet, gerçekten.
Değil mi?
Buna kaç yaşında vakıf oldun?
Kırklarıma doğru.
Hmm.
Yani çünkü mesela hani arabayı erkek kullansın. Çünkü arabayı erkek kullanırken kendini özgüvenli hissediyor. Halbuki kadına bıraksan direksiyonu o daha iyi kullanacak tabii ki. Ama erkek kullandığı zaman erkek sevimsizleşmiyor. Çünkü ben varım direksiyonda hissine kapılıyor. Böylece kadın da gereksiz yere yorulmamış oluyor. Benim anladığım bu.
Seni tebrik ederim. Bunu anlamayıp yaşayıp giden erkek sayısı o kadar çok ki.
Ben yaşayıp gidip sonunda anladım.
Yok ama şimdi başındasın. kırk iyi bir yaş bunu anlamak için.
Evet ama şimdi kırk yaşında değilim ki.
Ama kırkında anladıktan sonra bence e, hakkını verdin ilişkilerin diye düşünüyorum.
Ha evet. kırk her şey için çok güzel bir yaş.
Değil mi? Ben de seviyorum kırk.
Ben keşke kırk yaşına on beş yıl önce girseydim diyorum zaten.
Çok haklısın. Ama her kırkta böyle hisseder miydin? Her kırkta bunları keşfeder miydin? Bundan emin değilim.
Yani başıma gelenler ve kendi yaptığım hatalar üzerine düşünmeye, düşünme şeyim var.
Evet.
Hmm, düşünme adetim var yani.
Evet.
İşte zekam El verdiği kadar kendime sonuçlar çıkarmaya çalışıyorum.
Sen bir de çok güzel yaşıyorsun ikili, yani aşkı da güzel yaşıyorsun. Bitse bile hakkını vermeye devam ediyorsun. Hep güzelliklerle anıyorsun hayatına giren kadınları. Röportajlarında da hep var yani.
Evet.
Ee, çok kıymetli bir şey bu, biliyor musun?
Yani güzel insanlar olmasalar niye hayatıma girmiş olsunlar ki zaten?
Değil mi? Evet.
Yani çoğunlukla da ben kendimde arıyorum kusuru zaten. Yani devam etmediyse, edemediyse.
Ki öyle diyorsun, benim yüzümden olmadı diyorsun.
Öyledir benim beceriksizliklerim yüzünden çünkü baktığım zaman evet doğru insanlar seçmişim hep. Yani hiç böyle yanlış insan seçmişim diye düşünmüyorum.
Evet. Evet.
Yani çok değerli insanlarmış hepsi. Benim yapamamalarım, edememelerim, kendi defolarımdan dolayı, eee, devam edemeyen şeyler olmuş sadece.
Peki keşfediş defolarının azalmasına sebep oldu mu Tuna? Mesela sen bunu evliliklerin herhangi birinde fark etmiş olsaydın becerebilir miydin?
Hı hı.
Ama o hikaye öyle mi olması gerekiyordu ki fark edesin? Nasıl düşünüyorsun o denklemi?
Gene çok güzel konuştun. <chuckles> Yani öyle şeyler söylüyorsun ki bazen hani şey üzerine bir makale yazılabilecek kadar gerçekten.
Kötü bir şey misin? Evet, ben çünkü k- o ikilemler beni mahvediyor. Benim hayatım bunların üzerine kurulu.
Evet. Yani zor bir varsayım gerçekten de. Yani belki de öyle olması gerekiyordu ki, eee, büyümeye devam edebilelim diye.
Değil mi? Bana öyle geliyor. Yani kırk yaşındaki, hani diyorlar ya işte dedemin yaşında olsa, dedemin bildiklerini bilseydim çocuğumun yaşında olsaydım.
O da
Çok ütopik geliyor bana bu.
yani o o da evet.
Olmazdı, işlemezdi.
O bir de çok doğa doğaya karşı bir şey ya çünkü.
Evet.
Yani çocuğunun yaşında ve dede kadar bilge bir varlık ben görsem korkarım onu yani.
Hı hı. Sıkıcı. Büyümüş de küçülmüş.
Uzaylı gibi bir şey olur o.
Kimse arkadaş grubuna almaz.
Almaz, yalnız kalır çocuk.
Bunu niyet etmeyin, hoşlanmadık biz bundan. Ama evet, olmaz, olmadı, bunu sevmedik.
Ürperdim hatta şu anda. Tabii.
Ama şöyle düşünüyorum, ben de seninle hemfikirim. Ee, hep şeyi düşünüyorum yani bu yaşta keşfettiklerimi, kendimle ilgili şeyleri şimdi değiştiriyorum. Her yaşta bir şey değiştiriyorum hayatımda kendimle ilgili. Bunu da çok seviyorum. Olmayanlara dönüp baktığımda diyorum ki bu bildiğim yerden olur muydu? Hayır olmazdı, iyi ki de olmadı ki artık biliyorum. Mesela ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Evet. Yani tabii zorluklar oluyor içinde yaşadığın zamana göre. Karşındakine yaşattığın zorluk oluyor, kendi yaşadığın zorluk oluyor falan.
Evet.
Yani o an böyle yaşanan krizler, eee, kaoslar olabiliyor hayatın içerisinde. Yani onlardan çıktığın zaman ne öğrenmiş olduğun aslında tabii önemli.
Evet.
Yani bunun için de hani ben bir şey artık insanları daha iyi tanıdım çünkü, ııı, geçmişimden falan değil yani o ins- a sonuçta bir şey öğretmek için insanlar giriyorlar bazen hayatına ve bu onun kötü bir insan olmasını da gerektirmiyor bir taraftan da.
Yok ya. Değil.
Yani, eee, kendine çok mesela karakter olarak bana benzeyen insanlarla da beraber oldum. Bana hiç benzemeyen insanlarla da oldum. Hepsinin kendine göre zorlukları ve kolaylıkları var.
Ve kattıkları.
Kattıkları kesin var zaten de.
Değil mi?
Yani farklı şekillerde hepsi. Bir söz vardır ya şairin, kim demiş?
Bir aşkta edinilen incelikler bir sonrakine taşınır diyor.
Ay, ne güzel.
Evet, yani onu becerebilmek.
Ben sadece incelikleri taşımadığımızı da düşünüyorum. Kalp kırıklıklarını da taşıyoruz. Orada birazcık terazi ya- yamuluyor.
Hah, evet doğru. Ön yargılar, ön yargılar taşıyoruz. Ön yargılar ediniyoruz yani daha doğrusu.
Evet. Evet. Genelliyoruz.
Sonrakinin başka bir insan olduğunu unutuyoruz.
Evet.
Yani öncekiyle karıştırıyoruz ondan sonrasını.
Ben unutmuyorum. Ben orada çok iyiyim mesela. Kendimi orada çok tebrik ediyorum. Hep böyle sıfırdan başlayabiliyorum ben.
O te- o evet.
Şahsına münhasır kırgınlıklarım, acılarım olduğunu çok kabul ederek yürüyebiliyorum.
Ya bu erkek milletinde zaten topu böyledir falan demiyorsun yani.
Yok yok, hiç öyle bir yerde değilim. Hiç değilim. Yani bunun kadın erkek ilişkisinde birbirini de tetiklediğini düşünüyorum. Mesela işte geçen gün sosyal medyada gördüm, çok güzel bir sözdü. Herkesin kolunu tutuyor da benim kolumu tuttuğunda acıyor diyor psikoloğa bir duygusunu anlatırken.
Hmm.
Kadın da diyor ki herkesin orada yarası yoktur. Senin oradaki yaran geçmediyse oraya tuttuğunda acır.
Harika bir metafor yani, evet.
Acayip bir metafor değil mi? Yani ben bir adam gelip dört tane kadının sol kolunu işte omzunun altını tutabilir.
Evet.
Birininki çok acır. Bir bakarsın ki orada bir yara izi vardır.
Evet.
Gerçekten her ilişkide de böyle şeyler olduğunu düşünüyorum. Biri senin bir yarana dokunursa başka bir etkileşim ve kaos çıkıyor.
Tabii.
Ama biri senin o yarana şefkatle dokunursa orası şifalanıyor ve başka bir romantizm oluyor.
Evet, ne güzel oluyor o zaman.
Güzel oluyor gerçekten.
Evet. Bu şansı vermek ama senin özgüvenli bir insan olduğunu gösteriyor işte.
Ben içimdeki çocuk ölmedi diye düşündüğümden.
Hı.
Hani çocuklar böyle oyun oynarlar, kavga ederler, veliler birbirine girer ama çocuk oynamaya devam eder ya. Ben o çocuklardan biri olduğumu düşünüyorum.
Öyle oluyor hakikaten. Çocuk unutuyor çünkü.
Tabii onlar devam ediyor, saklambaç oynuyor, kovalamacayı bırakıp öbürü orada ama senin çocuğun böyle dedi bilmem ne, birbirine giriyor, onlar orada üçüncü oyuna geçiyor.
Evet. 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 Onu hatırlamıyorlar bile artık yani.
Ben öyleyim mesela ilişkiler konusunda, dostlukta da böyleyim, özel hayatımda da. Bu bana her zaman avantaj olarak döndü açıkçası.
Dönmez mi? Tabii.
Çok keyifli oluyor.